Kendisi de ağır yaralı olarak geldi. Ülkemizde tedavi görüyor. Yaklaşık 10 ameliyat geçirdi ve ayağını kaybetme ihtimali de yüksek. Bugün sizlere 15 yaşındaki Usame çocuğumuzdan bahsedeceğiz. Evlerine bomba düşüyor ve bu bomba sonucunda evlerini enkaz haline getiriyor. Ne yazık ki kendisi tüm ailesini kaybetti ve şu an sadece bir anneannesi kaldı. Tüm akrabalarını, tüm kardeşlerini, anne ve babasını kaybetti. Kendisi de ağır yaralı olarak geldi. Ülkemizde tedavi görüyor. Yaklaşık 10 ameliyat geçirdi ve ayağını kaybetme ihtimali de yüksek. Usame çocuğumuza birkaç sorumuz olacak. Gazze'de olayı hatırlıyor musun?
يعني انقصف البيت وأنا طرت لبرا وأجت شظية في رجلي، صبت في رجلي يعني، وهاي اللي
Kendisinin bizden bir isteği var mı?
نروح على غزة إن شاء الله.
Sizlerin de destekleriyle hem bunları yetim sponsorluğu projesiyle desteklemeye devam edeceğiz. Tüm coğrafyalarda nasıl ki yetimlerin sesi olduk, olmaya da devam edeceğiz. Gerek Usame çocuğumuz, gerek diğer savaş mağduru kardeşlerimiz için desteklerinizi esirgemeyin. Allah razı olsun.